Spor Toto Süper Lig takımlarından Corendon Alanyaspor'un as başkanlarından Oktay Cebeci tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Alanyaspor'un as başkanlarından iş insanı Oktay Cebeci yaklaşık bir yıl önce yakalandığı pankreas kanserine yenik düştü. Alanyaspor yöneticiliğinin yanı sıra ilçede yaptığı hayır işleriyle tanınan Cebeci'nin Mayıs ayından bu yana kemoterapi gördüğü belirtildi. Cebeci'nin ölümü sonrası Alanyaspor Kulübü başta olmak üzere birçok kulüp ve spor adamı taziye mesajı yayınladı. Corendon Alanyaspor Twitter hesabına yaptığı açıklamada şunları söyledi. As başkanlarımızdan Sayın Oktay Cebeci'nin vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz ifadelerine yer verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.